Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın İl Başkanım ve değerli yöneticileri, gençlik kollarındaki yoldaşlarım, devrimciler, yurtseverler, solcular, sosyalistler, sosyal demokratlar, Kemalistler, hepiniz anma programımıza hoş geldiniz. Bugün burada 6 Mayıs 1972'de idam edilen Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan nezdinde bütün bağımsızlık, demokrasi ve devrim şehitlerini anmak üzere toplandık. Türkiye'de 68 kuşağını anlatmadan önce dünyada yaşanan diğer olaylara göz atmak gerekiyor. Yoldaşlarım, 60'lı yıllarda dünyada ekonomik sorunlarla birlikte siyasal sorunlar da baş göstermektir. Özellikle emperyalist güçlerin ulusal kurtuluş mücadelesi veren sömürge, yarı sömürge ülke halklarına karşı giriştikleri haksız işgaller ve katliamlara karşı gençliğin tepkisi iyice yükselmişti. 1958-62 Fransa Cezayir'dedir. 1960 İngiltere, Fransa, Belçika, Kongo'da. 1961-62'de ABD Küba'da ve 64'ten sonra Vietnam'da. Vietnam'da biriken sorunlar patlak vermiştir. Öğrenciler Vietnam Savaşı'nın durdurulması, zorunlu askerliğin kaldırılması, öğrencilerin askere alınmasına getiren yasaların değişmesi için celp kağıtlarını yakıyor, yürüyüşler, gösteriler düzenliyordu. Gözaltılara, tutuklanmalara, ölümlere rağmen yüz binlerce öğrenci polisle çatışıyordu. 68 kuşağını başlatan olayların ilki Fransa'daki Sorbonne Üniversitesi'nde meydana gelen öğrenci isyanıdır. 68 eylemlerinin bir yönü de ırkçılığa karşı olmaktır. Siyah lider Martin Luther King'in 4 Mart 1968'de katledilmesinin ardından siyahların ayaklanması başladı. ABD'de Columbia Üniversitesi siyah ve beyaz öğrenciler tarafından birlikte işgal edildi. Tepkiler bir paydada buluştu. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun sömürgecilik dediler. 68 eyleminin önemli bir özelliği de işçi öğrenci birleşik mücadelesidir. Özellikle Fransa'da 9 milyon işçinin genel greve gitmesi ve öğrencilerle birlikte sokaklarda yürümesi siyasi iktidarı sarsar. Dönemin başbakanı hemen o gece referandum kararını açıklamak zorunda kalır. Değerli yol arkadaşlarım, Türkiye'de 68 kuşağı Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya, Harun Karadeniz, Sinan Cemgil gibi sol önderlerin liderliğinde oluşan Türkiye'deki sol hareketin ismidir.
Türkiye'de 68 eylemlerinin Avrupa ile doğrudan bir bağlantısı olduğunu söylemek doğru değildir. Bir etkileşim söz konusudur. Ancak emperyalizm ve işbirlikçilerinin iddia ettikleri gibi 68 eylemlerinin daha çok Avrupa'yı taklit etme hevesinden kaynaklandığı bir etkilenme söz konusu değildir. Türkiye'de 68 eylemleri 27 Mayıs öncesinden başlayarak 1960 sonrası adım adım yükselen ve toplumsal muhalefetle bütünleşen bir öğrenci hareketidir. Sömürgeciliğin dünya halklarına acımasızca saldırısı, ülkemizin sömürgeleştirilmesi, bilimsel düşüncenin yok edilmesiyle beraber sorgulanmayan bir toplum, düşünmeyen bir toplum, ulusalcılıktan ve sınıfsal özden tamamen uzaklaştırılmış bir toplum modeli hızla hayatımıza dayatılmaya çalışılmıştır. 68 kuşağı bu sömürüye bir başkaldırının adıydı aslında. Türkiye'de 68 Gençlik Hareketi tüm dünya ile birlikte ABD'nin Vietnam'ı işgali, emperyalist güçlerin Türkiye üzerinde baskılarını arttırmasıyla gelişti diyebiliriz. Ancak Türkiye'de 68 Gençlik Hareketi'nin başlangıç noktası ya da denizleri ve arkadaşlarını öne çıkartan önemli olaylardan biri Türkiye'ye gelen ABD'nin 6. filosunun denize dökülmesidir. Deniz, Yusuf, İnan bu olayla birlikte 68 Gençlik Hareketi'nin gerçek liderleri arasında olduklarını kanıtlamışlardır. Bu dönem aynı zamanda devrimci dayanışmanın tüm toplum kesimlerine somut olarak gösterildiği bir dönemdir. Yoldaşlarım, şimdi ise bizler onların izinden gitmeliyiz. Yüreğimizi bir kalkan bilip sokaklara çıkmalıyız. Özgürlük için, demokrasi için, bağımsızlık için mücadele etmeliyiz. Her birimiz bir Deniz, bir Yusuf, bir Hüseyin olmalıyız. Onlar denizimizi kurutmuş olabilirler. Ancak bizler okyanus olarak geri dönmeliyiz. Sadece 6 Mayıs'larda değil, her zaman onları hatırlamalı ve onların gittiği yoldan gitmeliyiz. Tam bağımsız ve gerçekten demokratik bir Türkiye idealimiz gerçekleşene dek mücadeleye devam etmeliyiz. Ve hiçbir zaman içimizdeki devrim ateşini söndürmek isteyenlere fırsat vermemeliyiz. Onları idam edenler ve aynı zihniyeti paylaşanlar unutmamalıdırlar ki bir çiçeği öldürebilirsiniz ama baharı asla öldüremezsiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.